Akdeniz siyasi ve askeri tarihinin en önemli unsurlarından Hospitaller Şövalyelerinin tarihi, Kudüs'te başlayan hikaye. Haçlı seferlerinden önce Kudüs'te faaliyet gösteren ve yardımsever bir kuruluş olan Hospitaller tarikatı, Saint Jean Şövalyeleri olarak da adlandırılıyordu. Bu tarikat Kudüs topraklarından ayrılıp Rodos'a yerleştiklerinde Rodos Şövalyeleri, Kanuni Sultan Süleyman Rodos'u ele geçirince faaliyetlerine devam ettikleri Malta adasında ise Malta Şövalyeleri olarak anılacaklardı. Katolik Kilisesi'ne bağlı olarak kurulan bu yardım kuruluşu günümüze kadar süre gelmiş, tarihin bazı dönemlerinde bağımsız bir devlet gibi güçlü bir ordu ve donanmaya sahip olmuşlardır. Türk denizcilerinin belası olan ve her kara savaşına katılan Rodos şövalyelerinin Kudüs'te başlayıp Roma'da devam eden serüvenlerinin tamamı bu videoda. Tarihi binlerce yıl öncesine dayanan Kudüs şehri Orta Doğu coğrafyasında her zaman öne çıkan bir şehir olmuştur. Kudüs, üç büyük semavi din tarafından kutsal kabul edildiği için önemli bir ibadet merkezidir. Tarihin her döneminde de bu kutsal topraklar için verilen mücadeleler bugün de devam etmektedir. Orta Çağ Avrupa'sında Hristiyan hacılar binlerce kilometre uzaktan kara ve deniz hac güzergahlarıyla hac görevlerini yerine getirmek için bu kutsal topraklara geliyorlardı. Ulaşım imkanları ve yol güvenliği sınırlıydı. Hacılar salgın hastalıklardan ve baskınlardan ciddi şekilde etkileniyorlardı. Milattan sonra sekiz yüzlü yıllarda Abbas Halifesi Harun Reşit, Kutsal Roma Germen İmparatoru ve Fransa Kralı olan Şarlman'ın isteğiyle Kudüs'te bir düşkünler evinin yanına bir de kütüphanenin yapılmasına izin vermişti. Hem karadan hem de denizden yapılan uzun yolculuklar sadece hacıları değil tüccarları da etkiliyordu. İtalya kıyılarında varlığını devam ettiren Amalfili tüccarlar Harun Reşit döneminde kurulan düşkünler evinin toprağını satın aldılar. Müslüman idareden izin alan tüccarlar Aziz Yuhanna yani Saint Jean Kilisesi yakınında hacıların ve tüccarların ihtiyaçlarını gidermek için manastır, misafirhane ve düşkünler evi inşa ettiler. Bu yapılar Fatimi döneminde sekteye uğrasa da Hristiyan hacılara yaklaşık iki yüz yıl boyunca hayır kurumu olarak hizmet etti. bin kırk üç yılında merkezi Kudüs olmak üzere Hospitaller tarikatı kuruldu. Tarikatın üyeleri Hazreti İsa'nın on iki havarisinden biri sayılan Saint Jean hayrına Kudüs'te hastalara ilaç ve fakirlere yiyecek dağıtarak faaliyetlerine devam ettiler.
bin seksen yılında bölgede Selçuklu egemenliğinin geldiği sıralarda aynı yapıların yanına tarikat üyeleri tarafından ilk Hristiyan hastanesi inşa edildi. Bu tarikat birinci Haçlı Seferi'ne kadar hayır kuruluşu olarak faaliyetlerine ve varlıklarına devam ettiler. Hospitaller Şövalyelerinin sembolü olan beyaz haç işareti burada kurulan hastanenin duvarına asıldı. Malta Hacı olarak bilinen bu sembol aynı zamanda Amalfili Cumhuriyeti'nin resmi bayrağı ve tüccarların gemilerinde kullandıkları bir semboldü. bin doksan altı bin doksan dokuz yılları arasında Hristiyanlar tarafından Kudüs'ü ele geçirmek maksadıyla birinci Haçlı Seferi düzenlendi. Bu seferin sonunda Kudüs Hristiyanlar tarafından ele geçirildi ve Kudüs Krallığı kuruldu. Hospitaller bin yüz on üç yılında dönemin papası ikinci Pascal tarafından bir tarikat olarak kabul edildi. Hastanenin baş rahibi olan Üstad Gerard döneminde tarikatın gelirlerinde ciddi miktarda artışlar yaşandı. Fransız şövalyesi ve birinci Haçlı Seferi liderlerinden olan Godfrey de Bouillon tarikata iyi miktarlarda toprak bağışladı. Papa tarafından gönderilen yardımların yanı sıra Haçlı Seferi'ne katılan birçok asilzade de varlıklarının çoğunu bu kuruma vermişti. Gelirleri artan bu kurum hac güzergahları üzerinde yeni tesisler inşa etti. Bu tesisler ile hem yol güvenliği sağlanmış olurken hem de hospitaller herkes tarafından tanınır hale geliyorlardı. Üstad Gerard'ın bin yüz yirmide ölümüyle beraber onun yerine Efendi Raymond de Poix geçti. Onun etkili siyasetiyle Avrupa'da bulunan hastanelerin pek çoğu hospitallerin eline geçmişti. Kudüs'te hastanede kalan pek çok şövalye kurumda kalarak hastaneye ve tarikata hizmet etmeye başlamışlardı. Kurumun ikinci üstadı olan Raymond de Poix zamanında bakım evi hizmetinin yanı sıra Kudüs'e gelen askerlerin de desteğiyle kurum Hospitalier adıyla bir şövalye birimine dönüşmüştü. Tarikat ismini manastır çevresinde kurulduğu hastaneden almıştı. Bir diğer Hristiyan şövalye tarikatı olan Tapınak Şövalyelerinin oluşumu da bu dönemde gerçekleşti. Bu ayrı bir videonun konusu olacak. Tarikat hasta ve yoksullara hizmet kadar Müslümanlar ile yapılan savaşlarda da güçlü bir kurum haline gelmişti. bin yüz otuz beş yılında Hospitaller Şövalyeleri yerel dini otorite olarak dokunulmazlık kazandı. Hospitaller Şövalyelerinin temel vazifesi kroniklerde aktarılanlara göre sahilden Kudüs'ün emniyetini sağlamak ve kafir Türklerle savaşmaktı. bin yüz kırk dört yılında Trablus Kontu ikinci Raymond, Suriye'de bulunan Hısnül Ekrat Kalesi'ni bu tarikata bağışladı.
Hospitaller Şövalyeleri bin yüz kırk beş Dimaşk kuşatmasında, bin yüz elli üç Mısır seferinde, bin yüz altmış dokuz Dimyat kuşatmasında ve bin yüz yetmiş dokuzda Selahaddin Eyyubi'nin kazandığı Merciyun Savaşı'na katıldılar. Hospitaller Şövalyeleri Rodos'ta. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü ele geçirmek isteyen bir hükümdardı. bin yüz seksen yedi yılında Hıttin Savaşı yenilgisi ve Kudüs'ün düşüşüyle beraber şövalyeler Akka'ya yerleştiler. bin yüz doksan birde Akka'nın Eyyubiler tarafından ele geçirilmesiyle tarikat merkezini bu bölgeden taşımak zorunda kaldı. Filistin'e yakın olabilmek ve Kudüs'ü tekrar ele geçirmek isteyen Hospitalier şövalyeleri ilk önce Kıbrıs'a geçtiler. Limasol limanında bir donanmaya sahip oldular. Kıbrıs kralı tarafından istenmeyince Silifke topraklarına yerleşmeyi denediler. Fakat bölgenin Türk akınlarına ve Memlüklere yakın olması sebebiyle buradan da uzaklaştılar. Hospitaller şövalyeleri yaklaşık yüz yıl boyunca Kudüs Krallığı'na bağlı olarak Memlüklere karşı pek çok cephede savaşa katıldılar. Kudüs Krallığı'nın bin iki yüz doksan bir yılında tamamen ortadan kalkmasıyla şövalyeler kendilerine kalıcı bir yer arayışına girdiler. bin iki yüz yetmiş sekiz yılından önce Rodos'a Anadolu sahillerindeki Türkmenler akınlar düzenlemeye başlamıştı. Adaya yapılan ilk Türk akını Çaka Bey zamanında tarihlenmektedir. on ikinci ve on dördüncü yüzyıllar arasında deniz gücüyle Aydınoğlu beyleri de Rodos'a seferler düzenlediler. bin üç yüz yılında Rodos adasının büyük kısmı Menteşeoğlu Mesut Bey tarafından ele geçirilmişti. Şövalyeler bin üç yüz dokuz yılında liderleri olan Folques de Villaret'in komutasında Menteşeoğullarının ve Doğu Roma'nın elinde bulunan Rodos adasını ele geçirerek yerleştiler. Türkleri adadan uzaklaştırdılar. Adada bir hastane kurup Rodos adasını bağımsız bir devlet gibi yönettiler. Burada güçlü bir donanma inşa ederek harekete geçtiler. Hospitalier şövalyeleri artık Rodos şövalyeleri olmuştu. Rodos'un yanı sıra kuzeyde bulunan ve bugün on iki ada olarak adlandırılan adaların büyük kısmını ele geçirdiler. on iki adayı birbirine kenetleyen şato ve kale ağı ile ördüler. Mayıs bin üç yüz on iki tarihinde Papa beşinci Clement'in tapınak şövalyelerinin kapatıldığını ve mallarının Hospitalier şövalyelerine devredildiğini açıklamasıyla birlikte tarikat daha da güçlendi. Rodos şövalyeleri Suriye ve Mısır topraklarına hükmeden Memlükler ve Anadolu beylikleri ile sürekli çatışma halinde oldular. Fethiye ve Marmaris'i kontrol eden Menteşe Bey Ahmet Bey, Rodos ile Kıbrıs arasında sefer yapan Hristiyan gemilere karşı bir harekat düzenledi.
bin üç yüz on iki Menteşe Beyliği ve Rodos Şövalyeleri arasındaki savaşı şövalyeler kazandı. bin üç yüz otuz dört yılında Doğu Roma, Venedik ve Rodos İttifakı Edremit Körfezi'nde bulunan Karesi donanmasını mağlup etti. Haçlı donanmasında on kadar kadırga Rodos Şövalyeleri tarafından temin edilmişti. Bu başarı şövalyelerin ünlerini daha da artırdı. Şövalyeler Emir Timur'un karşısındalar. Anadolu'ya Haçlı kuvvetleriyle beraber gelen şövalyeler bin üç yüz kırk dört yılında İzmir'i ele geçirdiler. Haçlı taarruzuyla ele geçirilen İzmir Kalesi katkılarından dolayı Hospitaller Şövalyelerinin, diğer adıyla Rodos Şövalyelerinin savunmasına verildi. Onlar bin üç yüz altmış beş yılında İskenderiye şehrinin yağmalanmasının da baş aktörleriydi. Rodos Şövalyeleri bin üç yüz doksan altı Niğbolu Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'e karşı Haçlı ordusunun yardımına geldiler ve Tuna Nehri kıyılarında bulunan donanma da Rodos Şövalyelerine aitti. İzmir Kalesi'ni tekrar ele geçirmek için Türkler uzun uğraşlar verdiler. İzmir Kalesi elli sekiz yıl boyunca Rodos Şövalyelerinin elinde kaldı. bin dört yüz iki Ankara Çubuk Ovası'nda Yıldırım Bayezid'i mağlup eden Emir Timur, Osmanlılara ait arazileri kendisine bağlamıştı. Anadolu beylerine kendi topraklarını iade etmişti. bin dört yüz iki yılının sonunda bölgeye gelen Timur, üzerindeki olumsuz imajı atmak ve gaza etmek için İzmir Kalesi'ni kuşattı. Şövalyelerden İslam dinini kabul etmelerini istedi. Şövalyeler kaleyi çok iyi tahkim etmişlerdi, kendilerine güveniyorlardı ve Timur'un tüm istekleri reddedildi. Şövalyeler karşılarındaki Emir Timur'u tanımıyorlardı. İzmir Kalesi Emir Timur tarafından iki haftadan kısa bir süre içerisinde ele geçirildi. Seferin peygamber sünneti üzerine yapıldığını vurgulayan Ali Yezdi, İzmir'i birçok bahadırın kuşattığını, hatta yedi kez burayı almaya teşebbüs ettiklerini ancak ele geçiremediklerini ifade ettikten sonra, özellikle Bayezid'in İzmir'in alındığını duyduktan sonra şaşkınlıktan ağzının açık kaldığını vurgulamıştı. Timur şövalyelerin işini bitirdikten sonra İzmir Kalesi'ni Aydınoğlu Cüneyd'e bıraktı. Osmanlı hükümdarı Mehmet Çelebi, Timur Anadolu'dan çekildikten sonra İzmir Kalesi'ni muhasara etti. Rodos şövalyeleri rakipleri Aydınoğulları yerine Mehmet Çelebi'yi desteklediler. Mehmet Çelebi kaleyi ele geçirdikten sonra kalan surlarının tamamını yıktırdı. Rodos şövalyelerine de "Buraya bir daha kale inşa etmeyesiniz, varın Halikarnas'a yapın" dedi. İzmir'den uzaklaşan şövalyeler aynı yıl Bodrum'da bir kale inşa ettiler. Bugün buralar Bodrum Kalesi olarak bilinmektedir.
Rodos şövalyeleri ve Memlüklerle mücadeleleri. Şövalyeler Rodos'ta bulundukları sırada ada bir korsan barınağı haline gelmişti. İskenderiye İstanbul güzergahında seyreden Müslüman ticaret gemileri korsan şövalyelerin hedefleriydi. İskenderiye'nin intikamını almak isteyen Memlükler bin dört yüz yirmi yılından sonra üç sefer düzenleyerek Kıbrıs'ı ele geçirdiler. Daha sonra tüm dikkatlerini Rodos adasına çevirdiler. bin dört yüz kırk yılında on beş gemi ve iki bin askerden oluşan donanma Dimyat'tan yola çıktı. Önce Kıbrıs'a, ardından Alanya'ya uğradı. Buradan aldığı kuvvetlerle Rodos'u kuşatan Memlükler Rodos şövalyeleri karşısında başarılı olamadılar. bin yüz kırk üç yılında Memlük ordusu bölgedeki tüm kuvvetlerini toplayarak tekrar Rodos'a yöneldi. Şövalyelerden çekinen Memlükler sadece Meis adasına hücum ederek ele geçirdiler ve Dimyat'a tekrar döndüler. bin dört yüz kırk dört yılında ise Rodos adasına daha iyi hazırlanılmış bir sefer düzenlendi. Memlük donanması adada karaya çıkarak kaleyi kuşattı. Memlük kuşatması kırk gün boyunca devam etti. Kale dışındaki köyler yağmacılar tarafından yağmalandı. Rodos şövalyelerinin bir karşı saldırısı ile büyük kayıplar veren Memlükler gemilerine kendilerini zar zor atarak ancak geri çekilebildiler. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde şövalyeler de Papa Kalixtus'un kurduğu Hristiyan ittifakı içerisine dahil olmuşlardı. Adalar Denizi'nde Rodos şövalyelerine rastlayan Türk gemilerine el konulması Osmanlılar ve şövalyeler arasındaki gerginliği her geçen gün daha da artırıyordu. Rodos şövalyeleri Sultan Mehmet'e haraç göndermeyi reddettiler. bin dört yüz elli dört yılında otuz kadırgalık Osmanlı donanması Adalar Denizi'nde şövalyelere ve Venediklere ait adalara baskınlar yaptı. Bir yıl sonra bölgeye gelen Hamza Bey komutasındaki donanma Rodos adasının doğu kıyısını top ateşine tutarak geri döndü. Fatih Sultan Mehmet Rodos şövalyelerinin artık vergi ödemelerini istiyordu. Şövalyelerin üstadı olan Pierre d'Aubusson on altıncı Papa Kalixtus'a üç mektup göndererek yardım istedi. Papa bin dört yüz elli yedi yılında otuz savaş, iki yük gemisi ve kırk Katalan korsan gemisini Adalar Denizi'ne gönderdi. Bu donanma Rodos, Sakız ve Midilli adalarına uğrayarak gerekli yardımları aldı. Haçlı donanması Osmanlıların fethettikleri Limni adası önlerine geldi. Bu donanma Semadirek, Limni ve Taşoz'u ele geçirdi. Bu yerler Papa'ya bağlanarak Rodos şövalyelerinin emrine verildi.
Hamza Bey şövalyelere ait olan adalara baskınlar yaparak Rodos'un savunmasını iyice yıpratmaya çalıştı. bin dört yüz seksen yılında Gedik Ahmet Paşa'nın Otranto'ya girdiği yıl Fatih Sultan Mehmet'in emriyle harekete geçen Amiral Mesih Paşa Rodos'a bir sefer düzenledi. Osmanlılar, Leventler, Yeniçeriler ve Sipahilerden oluşan kırk bin askerden müteşekkildi. Fatih'in ordusu uzun uğraşlar sonucunda kale içlerine bile girmeyi başarmıştı. Açılan gediklerden hücum eden Osmanlı kuvvetleri ile şövalyeler arasında pek çok çetin mücadeleler yaşandı. Osmanlı kuvvetleri dokuz bin askerin şehit olmasından ve on beş bin kadarının da yaralanmasından sonra kuşatmayı kaldırma ve geri çekilme kararı aldı. Otranto şehrinin Osmanlılara geçtiği yıl Rodos şövalyelerinin kaleyi savunmaları Avrupa'da büyük bir sevinç yaratmıştı. Sultan Cem kardeşi Bayezid'e karşı mücadelesinde başarısız olmuştu. Yolu Rodos şövalyeleri ile kesişti. Giderken Bayezid'e hitaben, "Eğer bugün Hristiyanlara bilhassa çok şöhretli ve hanedanımızın baş düşmanı Rodos şövalyeleri tarafına sığınmışsam, hem hakkın hem de halkın önünde bunun tek günahkarı sensin. Beni Tanrı'dan verilmiş bütün insanlık haklarıma karşı padişahlıktan da kısıtlamaya yetkili değilsin" demişti. Sultan Cem bin dört yüz seksen ikide denize açılıp Büyük Şövalye gemisine vardığında burada Rodos şövalyeleri tarafından trompetler çalınarak karşılanmıştı. Şövalyelerin reisi Cem Sultan'a, "Siz firari olsanız bile zulme uğramış ve hakları gasp edilmiş bir hükümdarsınız. Cem Sultansınız. Sizi hürmete layık bir prens olduğunuz için karşıladık. Düşmanımız değilsiniz. Siz ne kadar bizden öldüresiye nefret eden Muhammed'in oğlu olsanız da Üstad-ı Azam'ın muamelesi insanidir. Babanız bize elinden gelen her şeyi yaptı. Biz ise ona gerektiği gibi karşı koyduk ve sonunda muzaffer olduk. Bu asırlar sonra bile söylenecektir. Rodos şövalyeleri saldıranları yenmişlerdir. Ama kendilerine sığınanlara her zaman insanca muameleye tabi tutmuşlar ve onları korumuşlardır" deyip süslü sözlerle Sultan Cem'i karşılamıştı. Sultan Cem bin dört yüz seksen iki bin dört yüz doksan beş yılları arasında şövalyelerin elinde adeta bir esir hayatı yaşadı. Osmanlı Devleti tahtın güvende kalması amacıyla Cem Sultan için şövalyelere yıllık kırk beş bin düka ödedi. Sonunda şehzade şövalyelerin koruma sözlerine rağmen Rodos'tan alınıp papalığa teslim edildi. Kanuni Sultan Süleyman ve şövalyelerin Rodos'taki sonu.
Deniz yolları üzerinde Türk ticaret gemilerine ve donanmalarına zarar veren Rodos şövalyeleri, Osmanlı için Sultan Süleyman'ın tabiriyle devletin göğsünde bir hançerdi. iki yüz on altı yıldır adaya hakim olan şövalyeler adayı bir korsan üssü haline getirmişlerdi. bin beş yüz yirmi iki yılında Kanuni Sultan Süleyman, Rodos adasının mutlaka alınması için hazırlıklar yapılmasını emretmişti. Sultan Süleyman emrindeki dört yüz gemi ve yüz bin kadar asker ile adaya çıkarma yaptı. Şövalyelerin büyük üstadı Philip Villers emrinde yedi bin şövalye ve asker bulunuyordu. Sultan Süleyman'ın kuşatması yaklaşık beş ay sürdü. Rodos'a beklenen papalık ve Fransa kralı yardımı gelmedi. Kuşatma sonunda Hospitalier şövalyeleri umutlarını yitirerek adayı teslim etme kararı aldılar. altı yüz şövalyenin Kandiye limanına ulaştırılması Türk gemilerince yapılacaktı. Adada dört bin beş yüz Hristiyan yaşıyordu. İsteyenler üç yıl içerisinde adayı terk edebileceklerdi. Kalanlar için ise Hristiyan ayinler serbest olacak ve adadan beş yıl vergi alınmayacaktı. Bu Hospitalier şövalyeleri için ağır bir yenilgiydi. Kendilerinden yüzlerce kat büyük bir orduya karşı aylarca dayanmaları ise bir başarıydı. Bu yüzden şövalyeler Avrupa'da bir zafer kazanmış gibi karşılandılar. Papa altıncı Adrian, Hospitalier şövalyelerinin büyük üstadı Philip Viller'a inancın koruyucusu olduğunu ilan etti. Bu yüzden şövalyeler her zaman yerel ve merkezi yönetimlerden ayrı hareket ediyorlardı. Kendilerini sadece Katolik Papa'ya karşı sorumlu hissediyorlardı. Zırhlarının üzerine giydikleri uzun mantoların üzerindeki kırmızı zemin üzerindeki beyaz haç ile tanınan bu şövalyeler, Haçlı ordularının en önünde süvari birlikleri olarak düşmanlarıyla savaşıyorlardı. Şövalyelerin Malta'daki serüveni. Kandiye'ye nakledilen tarikat ilk önce İtalya Viterbo'da, daha sonra Fransa Nice şehrinde bir süre faaliyet gösterdi. Şövalyeler Rodos adasından sonra kendilerine yeni bir üs aramaya başladılar. Kutsal Roma İmparatoru, Avusturya, İspanya ve Sicilya'yı yöneten beşinci Karl bin beş yüz otuz yılında Malta adasını şövalyelere bağışladı. Önce Hospitalier şövalyeleri, daha sonra Rodos şövalyeleri olarak anılan tarikat artık Malta şövalyeleri olarak bilinecekti. Hospitalier şövalyeleri en güçlü dönemlerini Malta adasında yaşadılar. Türklerle savaşmak ve Türklere zarar vermek tarikata kabul edilme aşamasında yapılan dini törende edilen yeminin dördüncü cümlesini oluşturuyordu.
Malta şövalyelerinin temel amacı Doğu Akdeniz Müslüman ticaret yoluna zarar vermekti. Hospitalier şövalyelerinin Malta'da döneminin ilerisinde bir hastaneleri ve daha güçlü donanmaları vardı. Hospitalier şövalyeleri Venedik ve Cenevizlerin aksine çıkarlarına uygun olsa dahil Müslümanlar ile işbirliği ve ortak iş yapmaktan kaçınıyorlardı. Bunda dini bir tarikat olmaları ve direkt olarak papalığa bağlı olmalarından kaynaklanıyordu. bin beş yüz iki bin beş yüz dört yılları arasında Venedik tarafından pek çok dilekçe Vatikan'a iletilmişti. Bu dilekçelerde Rodos şövalyelerinin Venedik gemilerini Müslümanlarla ticaret yaptığı gerekçesiyle el koyması şikayet ediliyordu. Şövalyeler günümüzde Malta şehrinin başkenti olarak kullanılan, adını o dönem liderleri olan Jean de Valletta'dan alan Valletta şehrini inşa ettiler. Şövalyeler Malta'ya yerleştikten sonra Berberi korsanlar ve Osmanlı gemileri ile mücadele etmeye devam ettiler. Şövalyelerin her ne kadar az gemileri olsa da onlar bu az sayıdaki gemileri iyi kullanmaları sebebiyle Osmanlı donanmasının dikkatini çekmeyi başarmışlardı. Malta'ya geldikten sonra Malta şövalyeleri olarak anılan Hospitalierler, Cerbe ve Preveze Deniz Savaşı'na da katılmışlardı. Kanuni Sultan Süleyman şövalyelerin peşini bırakmamıştı. Malta'nın ele geçirilmesi Akdeniz'in tek hakimi olmak demekti. bin beş yüz elli bir yılında Sinan Paşa emrinde doksan kadırgadan oluşan Osmanlı donanması Eğriboz'da bulunan Turgut Reis ile birleşerek Malta'ya hareket etti. Donanma kısa süren Malta kuşatmasından sonra korku vererek Kuzey Afrika'ya geçti. Hem karadan hem de denizden yapılan hücumlar ile yirmi yıldır Maltalıların elinde bulunan Trablusgarp ele geçirildi. bin beş yüz altmış beş yılında Sultan Turgut Reis ve Piyale Paşa komutasında yüz seksen bir gemi ve kırk bin asker gücüyle Osmanlı donanmasını harekete geçirdi. yedi yüz şövalye ve sekiz bin asker bulunan Malta kuşatıldı. Turgut Reis'in kuşatma esnasında şehit olmasıyla donanma Malta'dan geri çekildi. Papa Malta'nın kurtulmasından sonra Hristiyan dünyasında kilise çanlarının çalınmasını istemişti. Şövalyelerin üstadı Valletta'nın Osmanlılara karşı bu büyük başarısından sonra Katolik dünyasından inanılmaz yardımlar gelmeye başladı. Şövalyeler Malta'da mimarlık alanında son derece ihtişamlı yapıları inşa ettiler. Şövalyeler tarafından inşa edilen Valletta şehri bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Ayrıca Hospitalierler Malta'da Aziz John Katedrali, Büyük Üstadlar Sarayı, Santa Maria Kilisesi ve San Giovanni Katedralleri gibi yapıları inşa ettiler. Malta Şövalyeleri Venediklerin müttefiki olarak bin altı yüz kırk beş Girit Savaşı'na ve bin altı yüz elli altı Çanakkale Savaşları'na da katıldılar. Şövalyeler bin yedi yüz yetmiş beş yılından sonra alıştıkları korsanlık ve kanun dışı işlerden uzaklaşmışlardı ve etkileri de zayıflamıştı.
Napolyon Bonaparte bin yedi yüz doksan sekiz yılında Mısır seferine çıkmıştı. Yolu üzerinde bulunan Malta başşehri La Valetta'yı dört günlük bir kuşatma ile ele geçirdi. Hospitalier şövalyelerinin yedi yüz yıllık geçmişine Napolyon Bonaparte ağır bir darbe vurmuştu. Napolyon General Vaubuissie altı bin kişilik asker ile Malta'ya bıraktı. Adada Fransızca resmi dil ilan edilirken ada Fransız kanunlarına göre yönetilecekti. Son kalan Malta şövalyeleri Papa yedinci Pius tarafından kabul daveti aldılar. İtalya'da yaşamalarına müsaade edilmişti. Böylelikle şövalyeler son durakları olarak merkezlerini bin sekiz yüz otuz dört yılında Roma'ya taşıdılar. Şövalyeler Roma'da Aventino Manastırı ile Aziz Basileus Kilisesi imtiyazlarını üzerlerine aldılar. Varlığı günümüze kadar gelen bu örgüt Roma merkezli olarak çalışmalarına bugün de devam etmektedir. Tarikatın günümüzdeki resmi adı Kudüs, Rodos ve Maltalı Saint Jean Egemen Askeri Misafirperver Tarikatı'dır. Onlar bugün sosyal yardım kuruluşu olarak görevler üstlenmişlerdir. yüz yirmi ülkede tıp merkezi, ilk yardım kuruluşları ve bakım evleri bulunmaktadır. Kendilerini insancıl, zararsız ve tarafsız olarak tanımlayan bir tarikattır. Hospitalierler dünya genelinde Türkiye hariç yüz dört ülkenin yanı sıra birçok resmi kurum ve kuruluş ile temasta bulunmaktadır. Ayrıca onlara Birleşmiş Milletler'de de gözlemci statüsü verilmiştir. Bunun yanında devlet statüsü olmamasına rağmen üyelerinin bir kısmına resmi pasaportlar da çıkartılmıştır. İşte Kudüs'te başlayan ve Roma'da son bulan Hospitalier şövalyelerinin hikayesi bu şekildeydi.